Evet arkadaşlar, bugün kedilere yem vereceğiz.
Mama.
Mama işte.
Aks. Aks.
Kız mı bu, erkek mi?
Kız. Sen videonu güzel çeker misin? Madem video çekeceksin, güzel çek. Ay, tükürdü canımız. Aç. Hadi hadi. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel kızım gel. Hadi gel. Gel sen de koyayım buraya. Gel. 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 Hadi gel. Gel.
Lane eve girecek.
Girmez, korkma ya. Girsin bir şey. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
Gel oğlum gel.
Hadi gelin gel.
Arkadaşlar ben de bu arada Ömür'ün abisiyim.
O da orada yapıyor. <laughs> Evet. Baba bizim kediye bak ne yapıyor orada oynuyor.
Versen bana ona mama vereyim. Atayım oraya.
Gel oğlum.
Çekilin.
Yere atarsan yemezler anneciğim. Buradan şimdi geri yemem. Bu yedikten sonra gider o birileri yer.
Hı.
Aa.
Sabırlı olun yerler bak.
Ay.
Şimdi bekle ki o kalksın oradan bak. Şimdi oraya tırmanacak.
Hadi kalk da.
Aa, hemen kalk.
Yesin tamam. Ama bir şey demiyorum. Kedi de gelsin yesin.
Gel oğlum. Gel bu tarafa gel gel. Gel anne gel. Gel gel. Gel seyir. Gel. Gel buraya gel. Bak bak. Gel. Gel kızım. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel. Gel bak buraya da koydum ha. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Arkanı dön arkanı. Yanlış döndün.
Ha, sıkıştı.
Sıkışmaz oğlum, o kedi döner orada.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi kedilerimiz yiyor. Maşallah subhanallah.